Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, umarım huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, bunların birer genel bakımı olduğunu, sizlere uyanları aldım, kabul ettim, uymayanları evrene iade ettim demeniz yeterlidir. Ama bu videoyu dinledikten sonra özel danışmanlıklarıma ek olarak tek soru tek cevap kampanyasını yeniden başlatalım dedik. İstekleriniz bu doğrultuda, özellikle istiyorsunuz, siz istiyorsunuz, biz de yapalım dedik. Şimdi can dostlarım, yapalım dedik. Fakat bunun da detayını kısaca vermek isterim. Öncelikle bilin ki diğer bakımlarım devam ediyor. Tek soru tek cevap 150 TL. Tek soru tek cevap. Evet hayır demek midir? Hayır. Sorduğunuz soruda ne çıkarsa detaylı bakımdır. Yıldıznameden bakılmaktadır. Bilginiz olsun. Bazen 10 cümle, bazen 3 cümle, yani bazen değil. Ne çıktıysa tüm bilgi size verilmektedir. Tek soruda takılı kaldığınız bir konu varsa, örneğin mahkeme sonucum hayırlı olur mu? Mahkeme sonucumda tarih verebilir misiniz? Ne zaman ev alabilirim? İşte beklediğim haber hayırlı gelecek mi? Gibi tüm tek sorulu cevaplarınıza 150 TL'ye bakılacaktır. Bu kampanyayı siz istiyorsunuz, ben yapıyorum ve bir müddet devam edeceğini, sınırlı sayıda olacağını hatırlatmak isterim. Yani bu videoyu bir hafta 10 gün sonra izlediysen zamansız zamanı olduğu için izleyebilirsin ama kampanyamız sona erme ihtimali yüksektir. Canlı yayında izleyen, özellikle bizi sıkı takip eden gönül dostlarıma tüm bakımlarımızla beraber tek soru tek cevap devam etmekte olduğunu zaman zaman hatırlatacağım. Özel bakımlar, özel çalışmalarla ilgili tüm kampanyalar 0538 312 18 77 bu WhatsApp numarasından asistanımla iletişim kurabilirsin. Niyetin niyetimdir, dileğin dileğimdir. Şimdi akşama özel güzel bir kahve yorumu olsun diyorum ve senin için de harf seçmek istiyorum. Edirne'nin E'si, Adana'nın A'sı, Konya'nın K'si, Diyarbakır'ın D'si, Lüleburgaz'ın L'si, Zonguldak'ın Z'si, O ya da Ö harfi, Paris'in P'si. Sen kaç harfle uyumlandığını bana da söyle. Niyetlerini, dileklerini pozitif düşünceleriyle yolla. Özellikle sevgili abonelerime selamlar olsun. Bize yeni katıldıysan, yeni denk geldiysen, hiçbir zaman tesadüf yoktur. Şans vardır, talih vardır, kısmet vardır. Burada alman gereken bir mesaj var ki buradasın. İzle, dinle, memnun kalırsan abone ol, beğen tuşuna dokun. Çünkü benim niyetim abonelerime özeldir, bilgin olsun. Bir haber gelecek, gelecek haber önemli. Bu haber etrafındaki, yanındaki, hayatındaki insanların gerçek yüzlerini görmeni sağlayacak. Bu haber bazı olaylara netlik sağlayacak. Bu haber senin hayatını kolaylaştıracak. İnsanlar hakkında düşüncelerini netleştirecek. Kalabalık bir ortamdasın. Kalabalık bir ortama gireceksin. Eğer bu kalabalık bir ortamda ya da arkadaş grubunda dikkat etmezsen, ölçüsüz davranırsan kendini mahcup hissedebilirsin. Öyle bir durumla karşılaşacaksın ki kendinle ilgili, yani kendi dikkatsizliğin, kendi yanlışın yüzünden mahcup olabilirsin. Ancak arkadaşların çok kafana, çevren çok kafasına takmayacak. Hatta sana yardım edecekler. Fakat sen biraz bu konuda mahcup düşeceksin. Yardıma da dikkat et ama böyle bir kalabalık ortama gireceksen, giriyorsan kendini zor duruma düşürmemeye gayret göster. Mahcup olacaksın ama inşallah bu durumdan, bu duygudan daha fazla üzülmeden kurtulacaksın. Konuştuklarına, hareketlerine, yaptıklarına dikkat etmen gerekiyor. Canım, senin bir karar vermen gerek. Bir konu ya da bir kişi hakkında net bir karar vermen gerekiyor. Ama bir türlü karar aşamasına gelmediğini, karar veremediğini, çünkü kafanı karıştıran bir şeyler olduğunu görüyorum. Can dostum, seçim yapmak zor geliyor, zorlanıyorsun.
Can dostum, telvelerimin arasında bir kadın var. Bu kadın senin çevrende ya da senin düşüncelerinde. Fakat duygularında sürekli fesatlık, sürekli fesatlık duygusu olduğunu ve fesatlıkla hareket ettiğini görüyorum. Özellikle sana karşı. Gerçi çevresinden, etrafından da sevilmiyor ama sana karşı bu duygular içinde olduğu nettir. Bu kişiye karşı dikkatli olmalısın. Bu kişinin kötülükleri olabileceğini bilerek dikkat etmek, korunmak senin yararına olur. Hısım akrabadan ya da aileden bir kişinin sana ihtiyacı var. Benim bakımımda gözyaşı var. Bu kişinin sana ihtiyacı var. Gözyaşı döktüğü dönem ve senin de bu kişinin durumuna üzüldüğün bir dönem. Yani seni de üzecek, onu zaten üzüyor. Ama inşallah senin iyiliklerinle, inşallah senin eylemlerinle biraz sıkıntılı geçtikten, biraz sıkıntı çektikten sonra feraha kavuşacak. Sen de o da mutlu olacaksın can dostum. Maddi anlamda yorulduğun bir dönemden geçiyorsun. Maddi anlamda seni yoran dönem yaşamışsın. Bu dönem kısa zamanda son bulsun, kısa zamanda toparlansın diyorsan, bak önümüzdeki günlerde yaşanacak bir Ramazan ayı da söz konusu. Bu döneme dikkatli olmanda fayda var. Yani Ramazan ayı boyunca sadaka vermeye, iyilik yapmaya, dua etmeye, bu bakıma ne zaman denk gelirsen gel, hani bu dönem bir illa Ramazan'da diye bir şey yok tabi ama Ramazan sürecince dikkatli olmanda fayda var. İnşallah maddiyatınla ilgili, bu dönemle ilgili kısa zaman içinde son bulacak. Can dostum, böyle bir sandalyeye oturmuş, bir yere oturmuş ama maddi anlamda elini başının altına almış, sıkıntıların konusunda düşündüğünü görüyorum. O kadar da kafayı takma, rahat bir nefes alacaksın diyorum.
Yani oh be dediğin, borcum yok dediğin, maddi sıkıntım son buldu dediğin bir dönem önünde var. Hem de maddi anlamda rahatlamak seni de manevi anlamda rahatlatacak, aileni de manevi anlamda rahatlatacak. Sıkıntılarının büyükmüş gibi, çok aşırı, çok yoğunmuş gibi olması senin düşüncelerinden kaynaklanıyor. Yani var sıkıntın, yok diyemem. Fakat hani deriz ya, nasıl bakarsan öyle görünür. Sen sıkıntılarını küçük görsen, aşılmayacak görsen, başarabilirim desen, düşüncelerinde nasıl bakarsan öyle olacağını bilmelisin. Bak, cesaretini yüksek tut. Bakış açını iyi ayarla. Olumsuz düşünürsen olumsuz olur. Olumsuz görürsen olumsuz olur. Kötüyü çağırma. Pozitif bakarsan zorlukların içinden sana yardımcı olacak enerjiyi de bulacaksın. Mutlaka pozitif düşün, mutlaka pozitif bak can dostum. Sen kendine güven. Sen içinde olan güce güven. Bu güç, yani kendin içindeki güç seni zorluklardan koruyacak. Emin ol, sıkıntı dediğin, emin ol, tedirgin olduğun her şeyden çarçabuk kurtulacaksın. Büyütme, gözünde büyütme. İsteklerin konusunda harekete geçmeden önce iyice düşün. Tamam düşündüm, karar verdim diyorsan bir kere daha düşün. Artık daha somut adımlar atmalısın. Özellikle hayatında bazı yenilikler olacağını, değişiklikler olacağını, bunun da zamanı geldiğini ve çevrenden de destek alabileceğini unutma. Ama sen değişikliği yaparken, amacına ulaşırken önüne sürülen bahaneler olursa hiç dinleme. Hatta birer birer ortadan kaldır. Sen isteklerine odaklan, isteklerine hareket et, isteklerinden yürü can dostum.
Geçmişe ait bir konu var. Geçmişe ait bir defter var. Tam ortasında sayfası açık. Geçmiş. Ama artık geçmişe ait bu defteri, geçmişe ait bu sayfayı kapatma zamanı gelmiş. Kendine bir yol çizmelisin. Bu yol yepyeni bir yol olmalı. Ancak buradaki en önemli detay, bu sayfayı kapatmadan yeni bir sayfa açmalısın. Önce yeni sayfayı açarsan, sonra bu sayfayı geçmişi kapatırsan daha az üzülüp daha az yıpranacağını söylüyor benim bakımım. Bu nedenle de önce çevrene, etrafına ben bu sayfayı kapatıyorum, kapatacağım. Yeni bir sayfada açıyorum, açacağım. Çalışmalarım bu doğrultuda deyip hissettirmen gerekiyor. Hem de net bir şekilde göstermen gerekiyor. Durumunu çözmek, sorununu sonlandırmak senin elinde. Özellikle şu an elinde olan, önünde olan, imkanların dahilinde olan her şeye dikkat et. Özellikle yeniliklere kucak aç. Geçmiş geçmişte kalsın. Yanına tecrübe kalsın. Geçmişine bir teşekkür et. Geleceğine doğru yol almaya başlamalısın. Duygusal konularda yaşadığın geçmişteki berbat olayların sana önümüzdeki günlerde büyük bir yol çizici, büyük bir kılavuz olacağını da unutmamalısın. Özellikle olumlu olacağını, istediğin bir dileğinin gerçekleşeceğini de hep beraber göreceğiz. Altıncı hissin kuvvetli, sezgilerin, işaretlerin kuvvetli ama sezgilerinin daha da kuvvetli olacağı bir döneme yaklaşıyorsun. Bu dönem senin için önemli çünkü işaretlere, çünkü altıncı hissine, içgüdülerine çokça güvenmeli, ona göre hareket etmelisin.
Küçük şeylerden mutlu olmayı denersen daima mutlu olduğunu fark edeceksin. Büyük beklentileri beklerken yorulmaktansa küçücük şeylerden de mutlu olmayı bilmen, küçük şeylerden de mutlu olmayı öğrenmen özellikle senin mutluluğu yakalamanı sağlayacak. Ama eskiden yaşadığın bir olayın tekrarını yaşamayacağını, eskiden yaşadığın bir olayın sorununun çözüleceğini de söylüyor benim telvelerim. Eski dostlarından bir araya gelmeler var. Güzel zamanlar geçirmeler var. Özellikle eskilerden gelen, seni seven birisinin sana güzel bir hediyesi de gözüküyor. Bu hediye hoşuna gidecek. Hatta senin bazı sorunlarını çözmek konusunda sana oldukça da yardımcı olacak. Ancak eskilerden gelen bir insan olduğu için takılma. Hediyeyi al, kabul et ama eskiye takılma. Sen yaşadığın anda, yaşadığın günde takipte kalmayı ihmal etme. Çevrende seni sorgulayan insanlar var. Yaptıklarınla, hareketlerinle, konuştuklarınla ilgili sorgulandığını, birbirlerine seni sorup anlattıklarını görüyorum. Sen hedefinden vazgeçmezsen, ilerlerken doğru yolda olduğunu ve mutlaka emin devam edeceğini gösterirsen onlar da bazı şeylere ikna olacak. Yani şu an gösterdiğin tavırdan, edadan, konuşmadan, hareketten şüpheleri var. Çok da sana ikna olmadıklarını görüyorum. Ama aslında bu olayın ana nedeni sensin. Çünkü kararsızsın. Hem de fazlaca kararsızsın. Fazlaca kararsızlık sorunlarına üzerine giderken birdenbire geri çekilmene sebep de oluyor. Bilmelisin ki sorunlarının üzerine gitmeden asla çözemeyeceksin. Yani köz köz oturup bekliyorum, sabrediyorum diyerek hiçbir şeyin üstesinden gelip çözemeyeceğini bilmelisin. Yani burada vereceğin mücadele çok önemli ama bir o kadar mücadelede zorlu olduğunu bilmelisin.
Tabii daha bu mücadeleye başlamadan bunlar çıkarsa, vazgeçebileceğin, geri çekebileceğin çıkarsa tabii ki kaybedeceğin zaten kesin. Kader ağlarını örüyor ama unutma, her zaman kötü örmüyor. Kaderin ağlarında sevinç, mutluluk, aşk, huzur, para da olabileceğini unutma. Sen yeter ki çabala. Çabaladığında birçok şeyi değiştirebilirsin. Zaten devam ettiğinde bunu da göreceksin. Ama tereddüt etmeye devam edersen önündeki fırsatları da kaçırabileceksin. Sadece önündeki fırsatları kaçırsan iyi, bir de bu yetmezmiş gibi yeni gelecek fırsatların da kapısını kapatıyorsun. Dikkatli olmalısın. Bunlar birbirine bağlantılı olduğu için birbirine bağlantılı olan tüm olayları netlikle yakalayabilmek için adımlarını dikkatli ve kendinden emin olarak atmalısın. Heyecanlı olmalısın, umutlu olmalısın, aşk dolu olmalısın. Ben senin ruhuna ışık doğmuş diyorum. Bir şimşek çaktığında aydınlanıp parlayacaksın. Ben ölümüne sevdalıyım. Ölümüne seviyorum diyorsan yeniden harekete geçecek bir eyleminde var diyorum. Yani aşk yalnızca seni yakmayacak, aşk ikinizi de yakacak. Bu ilişkide aileler sorunsa, ailelerin yaklaşımı ilişkiyi bunaltıyorsa, yüreğinizi daraltıyorsa, sevdiğin kişi engelleri aşamıyor, bir türlü ailelere dur diyemiyorsa, bu sorunları geride bırakmak istiyorsan, özellikle üçüncü kişiler diyoruz bunlara. Üçüncü kişilerin enerji bağı kesmesi. Aileler bize ya da üçüncü kişiler aradan çıksın, karışmasın, gitsin diyorsan enerji bağı kesmesi çalışmalısın. Ben senin engelden kurtulduğunu, bu engelleri aşar aşmaz da sana doğru eşinin koşacağını, sana kavuşması eskisine göre daha istekli olacağını, aradaki kişilerin, üçüncü kişilerin enerjilerinin kalkacağını, daha kararlı, daha iyimser olacağını, aranızdaki uyumu Uyumun getirdiği ikinize heyecanları görüyorum. Merak etmeyin. Sizinki güzel bir ilişki olacak. Giderek yoluna giren bir ilişki. Her gün biraz daha birbirinize yakınlaşacaksınız. Ta ki benim arama giren üçüncü kişi var ya da ailesi var diyorsan mutlaka enerji bağından kurtulman gerekiyor. Onların enerjisinden kurtulursan aklındaki kişinin eylemlerini göreceksin. Falında ince bir yol var. Bu yol senin için çıkış yolu. Dikkatli ilerle. Yolunun inşallah önü açık, aydınlık olacak. Sıkıntıların arasından geçtiğin bir yol ama sonuç aydınlık olacak diyor benim bakımım. Enerji bağı kesmesini bir daha düşün. Böyle bir sorun yaşanıyorsan kös kös oturup bekleme. Hem çaba hem gayret göster, hem de enerji bağı kesmeyle hayatına döngü, değişim getir can dostum. Hakkında hayırlısı olsun. Her şeyin en güzeli senin olsun. Yeniden dediğimiz süreç gece bakımımız 23'te yayındayız. Özel danışmanlıkta tek soru tek cevap 150 TL kampanyamız başlamıştır. Biz buradayız. WhatsApp hattı üzerinden bilgi verebilir, ücret yatırabilir, sorunuzu sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.